UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında Galatasaray, deplasmanda Monaco ile karşılaşacak. Yarın oynanacak maç öncesinde Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, 2. Louis Stadyumunda basın toplantısı düzenledi. Buruk, takımın sıkıntılı bir dönemden geçtiklerini söyledi. Okan Buruk'un açıklamaları şu şekilde: üst üste maçlar oynuyoruz, aynı oyuncularla oynuyoruz. Okey, fazla seçeneğimiz de kalmadı. Bizim için zorlu bir fikstür ama her şey iyi gidiyor. Fenerbahçe'den 3, Trabzonspor'dan 2 puan öndeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde nereye gideceğimizi Monaco maçı belirleyecek. Çok önemli bir maça çıkacağız. Oyuncularıma çok güveniyorum. Her maç farklı performansları var ama her maçın ayrı bir hikayesi var. Kötü başladık ama 3 maç kazandık. Sonra farklı farklı cezalar aldık. Milli aradan sonra eksikler oldu. Çok değerli oyuncularımız eksildi. Monaco maçını kazanmak için sahaya çıkacağız. Deplasmanda aldığınız her puan çok önemli. Kazanmaktan başka düşüncemiz olmayacak. Monaco'da teknik direktör değişikliği yaşandı ve sonra hep üçlü oynadılar. Son maçlarda dörtlü savunmaya geçtiler. Bir arayış var. PSG maçında 10 kişi ile bile pozisyon vermediler. Pafos maçında pozisyon ve oyun üstünlüğünü verdiler. Her maç farklı performansları var ama iyi oyuncuları bulunuyor. Jakobs kadroda olacak. Savunma ve orta saha merkezde bir takım değişiklikler oldu. Bize karşı Balogun oynarsa, tam kadro gibi olacaklar. Analizlerimizi yaptık, Monaco'nun ne kadar iyi bir takım olduğunu biliyoruz. Burada olacak taraftarlarımızla elimizden geleni yapacağız. Singo'yu iki bölgede kullanıyoruz. Jakobs da Eren Elmalı'nın ceza almasının ardından tek oyuncumuzdu. Ancak milli takımda sakatlandı. Zorlanıyoruz ama Jakobs kadroda olacak. Son durumuna maç öncesi bakacağız. İnşallah 2000 yılında olduğu gibi. Şampiyonlar Ligi'nde her takım çok güçlü. PSG galibiyetiyle ne kadar iyi olduklarını gösterdiler. Futbol sevgisiyle çıldırmış bir ülkede yaşıyoruz. Motivasyon ve konsantrasyon yüksek ama burada o durum zor. Stat ve seyirci anlamında, bizim sahamızdaki gibi değil. Monaco'da taraftar grubu bildiri yayınladı, küçük bir boykot mesajı verildi. Statta da bunları göstereceklerdir. Biz işimizi doğru bir şekilde yapacağız. Monaco'nun stadında kazandığımız kupa Türk halkının ve Galatasaray taraftarının hafızalarında.
İnşallah 2000 yılında olduğu gibi yine mutlu bir akşam yaşarız. Galatasaray'daki en zorlandığım günler son maçlarda çaresiz kaldığım yerler oluyor. Bu maç öncesi savunma hattında tamamen çaresizim. Lemina, Arda yok. Savunma merkezine bir şey olursa diye hep düşünüyoruz. Zorlandığım bir dönem. Belki Galatasaray'daki en zorlandığım günler. Bazı bölgelerde değişiklik yapacak oyuncumuz yok. Bu durum ikinci yarıları etkiliyor. 4 günde bir, aynı oyuncularla oynuyoruz. Dinlendirmemiz gereken oyuncuları dinlendiremiyoruz. Sakat sakat oynatıyoruz. Birçok oyuncunun performansı etkileniyor. Jakobs'u idmanda denedik ama %100 hazır değil. Sakat sakat oynatmak durumunda da kalabiliyoruz. İnsanlar eleştiriyor ama oyuncuları, benim korumam gerekiyor. Bu riskleri alıyoruz, mecbur kalıyoruz. Yunus Akgün ağrılarla oyuna girdi. Jakobs aynı, Berkan tam iyileşmedi ama kadroya aldık ve ağrılarla oynuyor. Bu dönem bunu yapmak zorundayız ve bu da performansımızı etkiliyor.